İngiltere'nin sömürgecilik yarışında Almanya ile çıkar çatışması yaşaması, Rusya'nın Panslavizm politikası doğrultusunda Avusturya Macaristan'la karşı karşıya gelmesi ekonomik ve siyasi rekabeti gösterir. İngiltere ve Almanya'nın arasındaki çıkar çatışması daha çok ekonomik temelli, Rusya'nın Avusturya Macaristan'la yaşadığı çıkar çatışması ise siyasi temellidir. Ayrıca Sedan Savaşı ile kaybettiği Alsas-Lorraine bölgesini Almanya'dan geri almak isteyen Fransa yine Almanya ile ekonomik ve siyasi bir çıkar çatışması yaşamaktadır. Bunun yanında hızla gelişen sanayisine ham madde ve pazar bulabilmek için İngiltere'nin ve Uzak Doğu'daki Japonya'nın sömürgelerine Almanya'nın göz dikmesi ekonomik bir rekabetin sonucundadır. Bu durumda Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında devletler arası siyasi ve ekonomik rekabetin etkili olduğunu tabloya göre söyleyebilmek mümkündür. Avrupa'da yaşanan mezhep çatışmaları Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri arasında sayılamaz. Milletlerin çok uluslu devlet kurma düşüncelerine ulaşmak mümkün değildir. Almanya'nın Osmanlı Devleti içerisindeki azınlıkları kışkırtması gibi bir durum söz konusu olmadığı için Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında doğru cevabımız C şıkkıdır. Sevr Antlaşması ile birlikte İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışma hakkı elde etmişlerdir. Çünkü azınlıklara verilen hakları bahane edip Osmanlı iç işlerine karışmakta daha geniş bir alan bulmuşlardır. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerindeki egemenliği de son bulmuştur. Çünkü boğazlar tüm devletlerin gemilerine açık olacak. Ayrıca uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek ve bu komisyonda da Türk üye bulunmayacaktı. Doğrudan doğruya boğazların egemenlik hakkı kaybedilmiş oldu. Bunun yanında ülke topraklarının da savunmasız hale getirildiğini söyleyebilmek mümkündür. Çünkü Osmanlı Devleti'nin ordusu elli bin yedi yüz askerle sınırlı olacak. Bu askerler sadece asayiş görevi yapacak. Yani e, içerideki düzenden sorumlu olacaklardı. Bu durumda Osmanlı Devleti askeri bakımdan da savunmasız hale getirildi. Verilen bilgilerden ekonomik bağımsızlığını Osmanlı Devleti'nin kazandığını değil, üstüne üstlük kaybettiğini söyleyebilmek mümkündür. Çünkü deniliyor ki kapitülasyonlardan bütün devletler yararlanacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Harita incelendiğinde İtalya'nın taraf değiştirerek üçlü itilaf bloğuna katıldığını söyleyebiliriz. Çünkü İtalya lejantta taralı olarak gösterilmiştir. Haritada da aynı şekilde taralı olarak yer almaktadır. Bunun yanında İtilaf devletleri arasında kara bağlantısı bulunmamaktadır. Rusya, Fransa, İngiltere. Bakın aralarında bir kara bağlantısı söz konusu değil. Ayrıca Sırbistan.
Birinci Dünya Savaşı başladığında İsveç bağımsızlığını korumuştur. İsveç lejantta beyaz olarak bırakılmış olarak gösterildiği için tarafsız olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız savaştan en karlı çıkan devleti haritadan tespit etmek mümkün olmadığı için doğru cevabımız A şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nin Kafkas cephesinde başarısız olmasında doğal koşullar etkili olmuştur. Aşırı soğuklar. Ayrıca harekat için yeterli düzenlemenin yapılmadığı söylenebilir. Taarruz iyi planlanmamıştır. Türk kuvvetleri hastalıklarla da mücadele etmiş, sağlık sorunları yaşanmıştır. Ancak burada Kafkas cephesinde başarısız olma sebepleri verilmiştir. Sonuçları değil. Kafkas cephesinin sonucuna dair bir bilgi yer almadığı için Osmanlı Devleti cephede büyük toprak kayıpları yaşamıştır ifadesine ulaşmak mümkün değildir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından ülkemiz işgale uğramış, işgaller yaygınlaşmış ve Damat Ferit hükümeti işgallere karşı kayıtsız kaldığı için Türk milleti vatanını kurtarmak üzere harekete geçmiştir. Bu durum ülkenin içinde bulunduğu duruma karşı Türk halkının tepki gösterdiğini gösterir, durumu kabul ettiğini göstermez. Bu nedenle A şıkkına ulaşılamaz. Ayrıca Türk milleti birlik ve beraberliğini sağlamıştır. İşgallere karşı cemiyetler kurarak ve bu toprakların haksız şekilde işgal edilmesini telgraflar çekerek ve mitingler düzenleyerek protesto etmeye başlamıştır. Ayrıca Kuvayi Milliye'yi de kurmuştur. Bu durum bize Türk milletinin milli birlik ve beraberliğini sağladığını gösterir. Cevabımız B şıkkı olarak karşımıza çıkar. Ancak C ve D'yi de değerlendirelim. İşgallere karşı tepkisiz kalsaydı protesto telgrafları çekmezdi ya da bir araya gelmez cemiyetler kurmazdı. Saltanata bağlı kalındığını da söyleyemeyiz. Çünkü Damat Ferit hükümeti işgallere karşı tepkisiz kalmasına rağmen Türk milleti tepkisini ortaya koyarak saltanata bağlı kalmadığını gösterir. Doğru cevabımız B şıkkı. Tablodan yola çıkılarak işgallere karşı yukarıda verilen milli cemiyetlerin milli bilincin uyanmasını amaçladıklarını söyleyebiliriz. Çünkü işgallere karşı protesto mitingleri düzenlemişler ve telgraflar çekmişlerdir. Ülke savunmasında kadınlar da önemli rol oynamıştır. Çünkü Anadolu kadınları Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni burada görmekteyiz. Kadınlar burada aktif rol oynarlar.
İşgallere karşı vatanseverlik duygusuyla hareket etmişlerdir. İşgallere karşı canlarını ortaya koyarak direnişi örgütlemek için faaliyet göstermişlerdir. Ancak bu cemiyetlerin vatanın kurtuluşu için manda ve himayeyi savunduklarını söyleyemeyiz. Çünkü bu cemiyetler milli mücadeleye yararlı cemiyetlerdir. Oysa ki manda ve himayeyi savunan cemiyetler milli varlığa düşman cemiyetlerdir. İngiliz Muhipleri Cemiyeti gibi, Wilson İlkeleri ya da Amerikan Muhipleri Cemiyeti gibi. Bu durumda doğru cevabımız C şıkkıdır. Buna göre hangisine ulaşılamaz? Hükümet Mustafa Kemal'in çalışmalarından rahatsız olmuştur. Çünkü Sivas üzerinden Erzurum'a geçen Mustafa Kemal'e hükümet tarafından memuriyetine son verildiği için İstanbul'a dönmesi emri verilmiştir. Eğer ki rahatsız olmasalardı dönme emrini vermezlerdi. Mustafa Kemal milletinin menfaatlerini kendi menfaatinden üstün tuttuğu için görevinden istifa etmiş, yalnızca dokuzuncu Ordu müfettişliğinden değil, çok sevdiği askerlik mesleğinden de ayrıldığını bildirmiştir. Bu durum onun kendi menfaatlerini ön planda tutmadığını gösterir. Kazım Karabekir Paşa ise verdiği destekle milli mücadelenin dönüm noktalarından birisini oluşturmuştur. Çünkü diyor ki ben, subaylarım, erlerim, kolordum hepimiz emrinizdeyiz. O an hem Mustafa Kemal'in hem de milli mücadelenin tarihinde kader tayin edici bir andır ifadesinden milli mücadelenin dönüm noktalarından biri olduğunu anlayabiliyoruz. Ancak Türk halkının teslimiyetçi bir tutum izlediğini söylemek mümkün değildir. Hem bu ifade yanlıştır hem de paragrafta Mustafa Kemal'in askerlik sürecinden ayrılışı ve Kazım Karabekir Paşa'nın e, kol ordusu ile birlikte onun emrine girişi anlatılmaktadır. Ki zaten Türk halkı teslimiyetçi bir politikada izlememiştir. Böyle bir tutum içerisinde bulunmamıştır. Doğru cevabımız A şıkkı. Sivas Kongresi'nde alınan kararlara göre tam bağımsızlığa vurgu yapıldığını söyleyebilmek mümkündür. Çünkü manda ve himayenin reddedilmesi tam bağımsızlıkla ilişkilendirilebilir. Ayrıca milli mücadele yönünde kamuoyu oluşturulması hedeflenmiştir. İrade-i Milliye adlı bir gazete çıkarılmasının kararlaştırılması milli mücadeleye yanlı olabilecek, milli mücadele lehinde durabilecek bir kamuoyu oluşturma fikrinden ileri gelir. Ayrıca milli mücadelenin tek merkezden yönetilmesi de amaçlanmıştır. Ülke genelindeki tüm cemiyetlerin Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmek istenmesi zaten milli mücadelenin tek merkezden yönetilmesinin amaçlandığını bize ispat etmektedir. Ancak burada geçici bir hükümet fikrinin ortaya konduğunu bize gösterecek bir bilgiyle karşılaşmıyoruz. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Bu bilgilere göre bir. Misak-ı Milli'nin milli mücadelenin yol haritası olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Çünkü yukarıda belge milli mücadele boyunca devletin siyasi pusulası vazifesi görmüştür ifadesi kullanılmakta. Burada siyasi pusula yol haritasıyla aynı anlamda kullanıldığı için birinci öncüle ulaşabilmekteyiz. Yani Misak-ı Milli, milli mücadelede hangi aşamaların gerçekleştirileceğinin bir programı gibidir. Bu şekilde düşünülmelidir. Ayrıca Büyük Millet Meclisi öncelikle Misak-ı Milli'yi uygulamayı amaçlamıştır ifadesine de yine ulaşabiliyoruz. Şöyle ki Büyük Millet Meclisi de aynı programı benimsemiş ve Misak-ı Milli'yi gerçekleştirmeye and içmiştir. Bu ifade de bizi ikinci öncüle taşımakta. Ancak Misak-ı Milli kararlarından sonra Anadolu'nun resmen işgal edilmesi söz konusu değildir. Anadolu'nun işgali Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesi e, gereğince İtilaf Devletleri tarafından haksız şekilde gerçekleştirilmiştir. Bu durumda doğru cevabımız bir ve ikinci öncülün bulunduğu B şıkkıdır. Misak-ı Milli kararlarının Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmesinden sonra İstanbul on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde resmen işgal edilmiştir. Bu durumda üçüncü öncül bir çeldirici olarak karşımıza çıkmakta. Ancak ifade ettiğimiz üzere doğru cevabımız bir ve ikinin bulunduğu B şıkkı. Bu bilgilere göre ülkede birlik ve beraberliğin bozulmasına yönelik gelişmelerin yaşandığını söyleyebilmek mümkündür. Çünkü İstanbul hükümeti Anadolu'daki hareketin önderlerini karalamak ve ayaklanmalar çıkartmak için hareketlerde bulunmuşlardır. Bu durum tamamen birlik ve beraberliğin bozulmasına yönelik hareketlerdir. Ayrıca İstanbul hükümeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yıpratmak için girişimlerde bulunmuştur. Bu ayaklanmaların çıkarılması, halkın kışkırtılması zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yıpratılması amacını taşımaktadır. Ayrıca bunlar yapılırken halkın dini duyguları da istismar edilmiştir. Çünkü milli mücadelenin önderleri Osmanlı Devleti'nin Şeyhülislam'ından alınan fetvayla e, vatan haini ilan edilerek haklarında kışkırtma e, yapıldıktan sonra idam kararı çıkarılmasıyla e, halkın önüne düşman gibi e, çıkarılmışlardır. Bu durum tamamen dini duyguların da istismar edildiğinin göstergesidir. Doğru cevabımız bir, iki ve üçüncü öncüllerle D şıkkıdır.
Mustafa Kemal'in öncelikle Mondros Ateşkes Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisine karşı önlem almaya çalıştığı söylenebilir? Mondros Ateşkesi'nin ardından Mustafa Kemal Paşa ileri görüşlü davranmıştır ve gelecekte neler olabileceğini tahmin etmiştir. Bu durumda öncelikle orduların büyük bir kısmının geriye, tarihi hudutların iç tarafına alınıp ileri, hatta mümkün olduğu kadar az kuvvet bırakılması gerektiğini düşünmüştür. Mustafa Kemal'in orduları geriye çekmek istemesinin sebebi terhis, teslim veyahut zayiat vermelerinin önüne geçmeyi amaçlamasıdır. Bu durumda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Orduya ait silah, cephane, araç ve taşıtlar İtilaf Devletleri emrine verilecektir maddesine karşı tedbir almayı amaçlamıştır. Çünkü bakın burada terhis edilmesinin önüne geçmek istiyor. Çünkü ordu olmazsa vatan savunması gerçekleştirilemez. İtilaf Devletleri ise Osmanlı ordusunu terhis ederek Türkleri Türk topraklarını savunmasız bırakmayı amaçlamaktadırlar. Doğrudan doğruya Mustafa Kemal'in orduları geri çekmesinin amacı bu maddeye karşı tedbir almaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Donanmayla ilişki kurulamaz. Bütün haberleşme, ulaşım, araç ve gereçleri İtilaf Devletleri'nin denetimi altında bulundurulacaktır. Evet, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hem A'daki verilen madde hem de B'deki verilen madde maddeleri arasında yer almaktadır. Ancak Mustafa Kemal'in orduları geriye çekmesiyle A ve B hatta D şıkkının da ilişkisi kurulamaz. Çünkü Mustafa Kemal orduları geri çekerek Çanakkale ve İstanbul boğazlarının açılmasını engellemek değil, doğrudan doğruya ordunun terhis edilmesinin, teslim edilmesinin ya da zarar görmesinin önüne geçmek istemektedir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Haritamız Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında Anadolu'da işgal edilen yerleri göstermektedir. Burada sadece işgal edilen yerler görülmekte. Örneğin Yunanlılar yeşille gösterilen bölgeyi işaretlediğimiz şekilde, Fransızlar Akdeniz bölgesindeki bir takım yerleri, İngilizler Irak dolaylarını, özellikle petrol bölgelerini işgal etmişlerdir. Ermeniler Doğu Anadolu'da kendilerinin çoğunlukta olduklarını iddia ettikleri bölgelerde aktif olmuşlardır.
Bakın burada işgaller karşısında Türk halkının tepkisini görebileceğimiz herhangi bir veriyle karşılaşmıyoruz. Sadece işgal edilen toprakları görebiliyoruz. Lejanttan hangi devletin hangi bölgeyi işgal ettiğini görebileceğimiz renkleri de seçebiliyoruz. Bu durumda Balkan toprakları Osmanlı Devleti'nin elinden çıkmıştır diyemeyiz. Çünkü bu harita bize Anadolu'da işgal edilen yerleri göstermekte. Balkan topraklarını görememekteyiz. Ayrıca Anadolu toprakları İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmiştir maddesi ikinci öncülde yer almaktadır. Yunanlılar, Fransızlar, İngilizler, Ermeniler ve Gürcülerin işgal bölgelerini bize göstermiş. Bu işgalleri gerçekleştirenler İtilaf Devletleri olduğu için ikinci öncül cevap şıkkımız olarak A şıkkında karşımıza çıkmakta. Doğru cevabımız yalnız iki ile A şıkkı. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktığı andan itibaren milli bilinci uyandırmak istemiştir. Herkesi işgallere karşı bilinçlendirmiş, halkla, askeri ve sivil yöneticilerle görüşmeler yapmıştır. Ayrıca milli mücadeleyi halka mal etmek istediğini de söyleyebiliriz. Çünkü onun halkla ve halkın üzerinde söz sahibi olan kişilerle yaptığı görüşmeler sonucunda halkı milli mücadelenin içine doğrudan doğruya dahil etmesi bizi ikinci öncüle götürmektedir. Ancak ülkenin sınırlarını genişletmek gibi bir amacı yoktur. Milletin bağımsızlığını sağlamak gibi bir amaç söz konusudur. Doğru cevabımız bir ve iki ile B şıkkıdır. Verilen tabloda Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmalardan bazılarını görmekteyiz. Buna göre bu ayaklanmaların çıkmasının milli birlik ve beraberliği bozmayı amaçlayan gelişmelerin yaşandığını söyletmesi bize mümkündür. Çünkü ayaklanmalar zaten beraberliği bozma amacına yöneliktir. Eğer ki bazı gruplar yeni meclisin açılmasından rahatsız olmasalardı isyan etmezlerdi. Bu nedenle B şıkkına da ulaşabiliyoruz. Bu gruplar önce Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan ayaklananlar, ayrıca İstanbul hükümeti tarafından ayaklandırılan Kuvayi İnzibati Ordusu ya da azınlıklar olarak da değerlendirilebilir. İstanbul hükümeti ve isyancılar amaçlarına ulaşamamışlardır. Çünkü İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmalar da bastırılmıştır. Ayrıca Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmalar veya İstanbul hükümeti ile İtilaf Devletleri'nin kışkırtmasıyla çıkan ayaklanmalar ya da azınlıkların ayaklanmaları bastırılmış. Bu durum bize İstanbul hükümeti ve diğer isyancıların amaçlarına ulaşamadığını göstermektedir. Ancak bu isyanlar bastırıldığı için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gücü ve otoritesi azalmış değil, isyanların bastırılmasıyla artmıştır. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Özellikle paragrafımızda Almanya ve İngiltere arasında ham madde ve dünya pazarları konusunda büyük rekabet yaşandığının üzerinde durulmuştur. Burada ham maddenin sağlanması üretim içindir. Üretilenin satılması için de dünya pazarları konusunda rekabet etmişlerdir. Yani buradaki temel amaç ekonomik gelir elde etmek olduğundan doğru cevabımız C şıkkıdır. Birinci Dünya Savaşı öncesinde gerçekleşen ittifak ve itilaf devletlerinin oluşması devletler arası bloklaşmayı bize gösteren e, en belirgin örnektir. Silahlanmanın hızla yayılması blokların oluşmasından sonra gerçekleşmiştir. Milliyetçilik akımının ortaya çıkması ise bloklaşmalardan önce gerçekleşmiştir. Oysaki soru kökünde bize bloklaşmaların oluştuğuna kanıt olarak gösterilebilecek ifade sorulduğu için doğru cevabımız yalnız iki ile A şıkkıdır. Mustafa Kemal işgaller karşısında geldikleri gibi giderler demiştir. Burada onun düşmana karşı kararlı tutumunu görmekteyiz. Çünkü ülkenin içinde bulunduğu durumdan kurtarılabilmesi için çözüm yolları aramış ve hiçbir şekilde bu fikrinden vazgeçmemiş, kararlı tutumunda devam etmiştir. Kendisinin bağımsızlık mücadelesi yolunda harekete geçmesi vatansever olduğuna da kanıt olarak gösterilebilir. Hiçbir zaman karamsar ve teslimiyetçi bir tutum içinde bulunmamıştır. Bu durumda da doğru cevabımız bir ve ikinci öncüllerle A şıkkıdır. Mustafa Kemal işgaller karşısında İngiltere ya da Amerika gibi güçlü devletlerin güdümünü istememiştir. Buna karşı çıkmıştır. Yani manda ve himayeyi kabul ettiği söylenemez. Ayrıca güçlü bir devletin koruyuculuğuna girmeyi de reddeder. Bölgesel kurtuluş çözümleri de aramaz. Bölgesel mücadele yollarıyla ilgili de kesinlikle redde bulunmuştur. Onun istediği topyekün ulusal bir mücadeledir. O nedenle topyekün mücadeleyi gerçekleştirmek istediğini söyleyebiliriz. Buna karşı çıktığını söyleyemeyiz. Doğru cevabımız C şıkkıdır.